Bir dakika yirmi dörtte hocam biraz önce konuştuk. Arif'in bir Tadic'e mü- müdahalesi var. Ee, biraz önce dakika üçte de Arif'in bir sarı kart vardı yoktu, bir <laughs> tartışmalı pozisyon. Dört.
Ben çok şanslı bir hakem. Hay Allah hiçbir zaman hakem şansını eksik etmesin. Burada da işte bu pozisyonda bir şans daha verdi. Ya üçüncü dakikada vermedim madem. İşte bak sana bir tane daha pozisyon var. Tamam. Pozisyon kendi özelinde baktığınızda sarı kartlık bir pozisyon değil ama siz üçüncü dakikadaki olaydan sonra aynı oyuncu gene dizle bir hareket yaptığından dolayı burada bari devamlı ihlalden dolayı siz sarı kartı gösterin. Çünkü oyuncunun bir şekilde birincisinde yaptığını tolere edebildiniz diyelim ki orada uyarmadı bile, farkındalık yoktu hakemde. E bunu yakaladıysanız bari burada işte o birinci, üçüncü dakikadaki yaptığı eylemle birleştirip devamlı ihlalden bir kart verebilirsiniz. Ama pozisyon tek başına ilkini sarı kart verseydi, yani üçüncü dakikada bir sarı kart verseydi buna niye sarı kart verdin demem, onu da söyleyeyim.
Evet hocam, bu konuyu da
Abi vermedim demene doğruyu söylemek gerekirse yanlış söyledim.
netleştirmiş olduk konuyu da.